Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bakın ben Brawl Pass aldım. Colette aldım. Colette atalım. Birazcık ben onu yaptım. Şunu yükseltelim. Hani bu şansa çıktı. Bunda Brawl Pass'ten aldım. Bir tane atalım mı? Şuradan görevlilere bakacağım. Huh. Neyse, hadi oynayalım biz. Colette'i ben seviyorum aslında. Size efsanevi oranımı göstereceğim. Çok yükseldi. Gale çıktığında bile yükseldi. Çünkü artık Gale destansı olduğu için vurdum. Bir canı kalmış abisi Surge geldi. <laughs> Korumak için. Ne oluyor lan? Şey alamadım. Şurada bir tane. Ya bütün birbirini isabet ettirdi. Adam AFK. Öldük ki adam çok kötü oynuyor ya. Hadi ya. Bir saniye kaldı mı? Ölüm ya. Arkadaşlar benim Minecraft'ta aldığım zaman oyuna fazla Play Store'a fazla para vermiştim. Oradaki paralar kalmış. Yani Brawl Pass'i o sayede aldım işte. Bence küçük Colette'i çok istiyorum ya. Çok güzel bir kostüm. Bir de İskeletor Piper'ı aldım. Hadi be. Takım olmam kardeşim. Ha burada. Derisi sen öldün ki her türlü. Ya abicim. Bir tanesinden de abi. Ya abicim. Sinirim bozuldu.
Ardan Brawl'ı davet edeceğim. Arkadaşım benim. Hadi be Ardan. Ardan hadi gel. Bakın. Şili maxlandı. Piper. Bir tür bununla da atacağım. Atışı değişik değil. Ben bunu atışı değişik diye biliyordum ama. Ya bence burada Piper kötü gider ya. Keşke almasaydım Piper. Neyse. Şöyle. Abiciğim niye olanlar bana oluyor ya? Benim takımıma niye bir şey olmuyor? Uf tamam. Ultimi doldurdum. Ya. Al ulti attım, oldu mu kardeşim? Al. İntikamımı aldın mı? Aa, TikTok'ta video izliyordum. O harita. Ya abicim burada bu var, sen buna sık. Ben öldürdüm. Bunu diyecektim. Ya ben gaza niye atladım? Gel buraya koçum. Koçum. Ah be. Neyse. Yeni ödeme geldi bu arada. Şimdi bir alalım. Bakmıyorum ben şu anda arkadaşlar. Ah be, çıkmadı. Diğerinde ne varmış? He. 100 puan var. Onu da ben tabii ki Colette'e vereceğim. Da Colette'e puan gelmiş mi? Ah be, gelmemiş. Arkadaşlar sabah İskeletor Piper'ı almıştım. Elmasım bayağı vardı. Keşke bunu alsaydım.
Bakın. Şunu 7 seviye yapmayacağım. Bir sürü aksesuar var zaten. Bakın 3 tane max'ım var. Tek şunun hedef tahtası ve fişek şoku yok. Bunu da bir oynayalım. Şeyle. Bir tür yara bandıyla oynayacağım. Hiç oynamadım çünkü. İkisi de yakından vurmaları karakter ya. Vuramıyorlar. Bittin abicim sen. Sen bittin. Cevdet. Bu anne. Cevdet. Ya bence çok kötü oynadım burada ben. Ben sen ya abicim benim peşime gel, peşimden gelme ya. Ya bak Alp. Sen bizim takımımı öldürdün lan. Bittin lan sen. Aksesuarımı harcamasaydım. Abi, adamlar birbirlerini öldürdüler. <laughs> Çok komikti. Arkadaşlar bakın. Brawl Collect.
Şöyle bakacağım. Bakın, ben bunu aldım. Bende bir de şundan vardı ya. Hangisinden vardı? Unuttum. Heh. Bu. Bakın şuraya. Bu gelmiş. Bir de şey geldi. Cadılar Bayramı Rosa. O zaman videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.